Ne çekiyoruz oğlum biz? Ne reklamı bu? Reklamcı mıyız biz? Bir bakalım neymiş bu reklam. Bir şeyi geniş yığınlara tanıtmak, beğendirmek ve böylece o şeyin daha çok istenmesini, alınmasını, satılmasını sağlamak için söz, yazı ve benzeri araçlarla yapılan her türlü tanıtma çabası. Marka değilseniz meta olursunuz. Ölü Ozanlar Derneği. Şaka lan şaka. Philip Kotler. Biz iki yolda deniyoruz. Hangisini seçelim? Kim bulmuş abi bu reklamı? Biz yaptık da biz bulmadık. 1450 yılında matbaanın icadıyla basılı reklam mecrası ortaya çıkmış da daha eskiye gidiyor sanki. Pazarcılar mesela oğlum. Mesela bir reklam örneği vereyim. Tek fısla nikah masasına Fatma deodorantları. Limoncu geldi limoncu.
Satıyor mu?
Satıyor.
Ne kadar?
10 milyar. Alı bu kirazdan kalmaz birazdan. Dedikodusu yapılan tezgah burası burası albuda Medya buyurun. Balıkta somon, sofrada limon, sıka sıka ye abi ye, seversin sen limon. Sonra da Güney Afrika'da kakaoyu falan bulmuşlar. Belçika'da reklamını yapmışlar ne alakaysa. Harika bir kare, harika bir Godiva. Avrupa'da çikolata ne arar lan? Sonra kalite ayrımı yapmak için işaret koymaya başlamışlar. Ya marka çıkmış yani. Gutenberg matbaayı bulunca işler büyüdü. Gazeteler, afişler falan. İlk duvar afişini de kilisenin kapısına asmışlar. Yemin ederim şeytanın aklına gelmez. Oğlum Montaigne var. Ajansların atası. Adam ilk reklam ajansı fikrini ortaya atmış. Her şeyi denemiş. Denemediği yok. Sonra gazetelerle birlikte reklam işleri iyice büyümesin mi? Fransız ihtilali, sanayi devrimi, endüstrileşme derken bir sürü ürün ve reklam. Bayağı yakına geldim yalnız bak. Daha gideyim mi? İşte radyo, televizyon derken internet. HTTP. Hep bir sürü ürün var. Bunu da doğru yerde, doğru zamanda anlatmak önemli. Burası doğru yer mi? Bence değil. Haftaya yeni program başlayacak mesela. Al bu da marka. Barış abi orada size güzel güzel anlatır. Lan oğlum, o zaman beni bir saattir niye konuşturtuyorsunuz?